Türkiye'nin çıkarlarını düşünen, beyni bulanmamış herkes şu gerçeği görür. Şu haritaya iyi bakın. Görüyor musunuz? Kuşatılmış bir Rusya, kuşatılmış bir Türkiye. Beni tehdit eden bir durumun içindeyim dedi. Benim için hayati önemde olan Karadeniz'in NATO denizi olmasına izin vermeyeceğim dedi. Beni tehdit ettiğiniz zaman seyretmekle kalmam. Cevap veririm. Gürcistan ve Kırım'da 2008'de ve 2014'te bunu yaptım." dedi. Bizdeki NATO ve Atlantik aşıkları cellatlarına aşık olduklarını 15 Temmuz'da bile anlayamadılar. Tek taraflı bakışlar Türkiye'nin aleyhine sonuçlara yol açar. Bunu unutmayalım. Selam sevgiler ortalık batı gözlükleriyle Ukrayna meselesini değerlendirenlerden geçilmiyor. Türkiye'nin çıkarlarını düşünen, beyni bulanmamış herkes şu gerçeği görür. Şu haritaya iyi bakın. Görüyor musunuz? Kuşatılmış bir Rusya, kuşatılmış bir Türkiye, kuşatılmış bir Avrasya görürsünüz. Batı sınırlarının tümünde füze kalkanları NATO ve Amerikan üsleri var. Rusya son NATO toplantısında bu durumdan rahatsızlığını dile getirdi ve dedi ki bir takım isteklerim var dedi. Yazılı garanti istiyorum dedi. Ukrayna'ya büyük bir silah sevkiyatı yapılıyor dedi. Bunun durdurulması lazım. 1997 sınırları ötesine çekilmesi lazım NATO'nun. NATO'nun üstlendirdiği silah mevzilerinin dedi. Beni tehdit eden bir durumun içindeyim dedi. Benim için hayati önemde olan Karadeniz'in NATO denizi olmasına izin vermeyeceğim dedi. Çin'le olan stratejik işbirliğinin altını çizdi. Beni tehdit ettiğiniz zaman seyretmekle kalmam cevap veririm. Gürcistan ve Kırım'da 2008'de ve 2014'te bunu yaptım dedi. Bizdeki NATO ve Atlantik aşıkları cellatlarına aşık olduklarını 15 Temmuz'da bile anlayamadılar. 1992'de en acısıdır. NATO tatbikatında muavenet gemimiz Amerikan füzeleriyle vuruldu. O zamandan bile ders çıkaramadılar. Kıbrıs Barış Harekatı'nda Atlantikçilerin uyguladığı silah ambargosu bile aklımızı başımıza getiremedi. Amerika ve NATO PKK'ya yüzlerce tır silah gönderdi. Gönderiyor. Türkiye hala bir şey demiyor. Rusya'dan savunma sistemleri aldık. Amerika'nın Kaatsa yaptırımlarıyla karşılaştık. F-35 programından çıkarıldık. Defalarca Türkiye karşıtı tatbikatlar yapıldı. Yine aklımız başımıza gelmedi. Geçenlerde Cem Gürdeniz Amiral çok önemli bir Amerikan planını gündeme getirdi. 1946 yılında yapılmış bir plan var. Griddle planı. Bununla ilgili yazıyı koyacağız paylaşımlarımıza. Bu plana göre Sovyetlerin Türkiye'yi işgal planı özellikle ortaya atılmış, Amerika tarafından ortaya atılmış bir yalandı. Gridil planına göre Sovyetlerin Türkiye'yi işgal planı yoktu ve bu Amerikan ve İngiliz istihbarat raporlarında belirtilmişti. Buna rağmen Sovyet tehdidi 1945 ve 46 notaları kapsamında canlı tutulmuştu ve Türkiye Batı tarafında konuşlandırılmış olacaktı bu yapılarak 1949'da kurulan NATO Avrasya'ya karşı güç konuşlandırmak için kurulmuş bir yapıydı. NATO Sovyetleri Atlantikle Ak Akdeniz'de kuşatmak için kurulmuştu. Asıl hedefi buydu. Avrupa'yı Amerika savunma sistemine bağlamak ve Sovyetleri çevrelemek asıl hedef buydu. Amerika Rusya'nın dibine gelip Karadeniz'i kuşatmaya başlayınca bütün dengeler değişmeye başlamıştı. Bakın 2004'te iki Karadeniz ülkesi Romanya ve Bulgaristan NATO üyesi oldu. O zamana kadar Karadeniz'de tek bir Sovyet denizaltısı yoktu. Bugün Rusya 5 denizaltısını Karadeniz'de tutuyor. Nedeni Amerika'nın Karadeniz'i çevrelemesi, Bulgaristan, Yunanistan, Romanya ve Ukrayna'daki silah yığını. Tek taraflı bakışlar Türkiye'nin aleyhine sonuçlara yol açar. Bunu unutmayalım. İyi akşamlar efendim. Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyuyan. Köle olarak.